Merhaba şekil kaşifleri. Bugün üçgen, kare, dikdörtgen, çember ve dairenin sihirli dünyasına dalıyoruz. Dünyanın her yerinde geometrik şekiller saklı. Onları bulmaya ne dersin? Üçgenin adından da anlaşıldığı gibi üç kenarı ve üç köşesi vardır. Bak, şu dilim pizza bir üçgene benziyor. Karenin dört kenarı ve dört köşesi var. İşte bakın, bu pencere bir kare. Dikdörtgenin de dört kenarı ve dört köşesi var. Ama karenin aksine onun karşılıklı kenarları birbirine eşittir. İşte hemen karşınızda duran kitap dikdörtgene benziyor. Çemberin ne kenarı ne de köşesi vardır. İşte bu yüzük çember şeklinde. Dairenin de kenarı ve köşesi yoktur. Dairenin içi doludur. Bu madeni paraysa bir daireye benziyor. Artık şekilleri tanıyorsun. Ama bir şekil avına çıkmadan önce bu konuyu ikinci sınıf tüm dersler konu anlatımlı kitabımızdan tekrar et derim. Şimdi etrafına bak ve üçgenleri, kareleri, dikdörtgenleri ve daireleri bul. Hoşça kalın.